Amasya bildiğiniz üzere özellikle de Merzifon marmelatıyla çok meşhur. Fuarlarda bolca karşılaşıyoruz. Şimdi hanımefendi TDK kapsamında destek alarak üretmiş sanırım. Hemen bilgi alalım kendisinden.
Amasya Merzifon Derealan Köyü'nde üretiyorum. Dağ köyü burası. Ve odun ateşinde üretiyoruz ürünlerimizi.
Güzel.
Tamamen doğal. Kendi bahçemizden topladığımız ürünler de mevcut içinde. Kızılcık, erik, kuşburnu bunlar kendi bahçemizden toplayıp üretiyoruz.
Kavanozlara da koyuyorsunuz, böyle güzel güzel satıyorsunuz.
Evet.
Instagram hesabı nedir onu da söyleyelim.
Paketliyoruz, satıyoruz. Efendim?
Instagram sayfası
Pankuşta köy ürünleri.
olarak yazınca çıkıyor.
Evet. Aynı zamanda efendim?
İlgi nasıl? İlgi nasıl?
İlgi, talep çok fazla.
Güzel.
Bu durum bizi çok mutlu ediyor. Çok heyecanlıyız.
Ürünleri satıyorsunuz yani.
<laughs> Evet, ürünlerimizi satıyoruz.
Harika.
Satış noktamız da Sağlık Vadi'de olacak. 1 Ekim'de açılış olacak. Termal tesis yapıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Şöyle broşürlerden göstereyim mi?
Göster, göster.
Şöyle.
Nerede burası?
Termal. Bu da Merzifon'da yine aynı şekilde.
Güzel.
Amasya Merzifon'da. Satış noktamızda termal tesiste olacak.
Harika. Orada da satışlarınız olmuş olacak.
Orada da satışlarımız olacak. Aynen öyle.
Harika, güzel. Başarılar dileriz.
Teşekkür ediyoruz.